Hepinize En_Kz24'ten merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sonunda o soru cevap videosunu çekiyorum. Arkadaşlar, evet biliyorum bugün 5 Aralık değil ama yorumlara baktım ki yorum gelmiyor. Ben de dedim ki hemen çekeyim. Çünkü bugün ya da yarın bir oyun videosu gelecek. Spoiler vermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar, şuraya soruları yazdım bir güzel ben. Ondan sonra size okuyacağım. Yani yazan kişinin adını da söyleyeceğim ki mesela şöyle bir şey oluyor. Ben sorumu yazmıştım. Çocuk ismimi okumadı. Tüh gibi şeyler. <laughs> Dilim dolaştı çünkü bu videoyu 10. çekişim falan. Bin kez hata yaşanıyor. Kamera kayıyor falan. Neyse, detaya girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar, kaç soru var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 soru var. Bunları hızlıca değil de biraz yavaş cevaplayacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Hemen mesela biri soru sormuş ama anlaşılmıyor. Hadi arkadaşlar, isterseniz hemen ilk sorumuzla başlayalım. Damla Anar arkadaşımız demiş ki Erkin kanka ne haber? Ben Damla. Kötü, her zamanki gibi. Devam edelim. Deniz Çetin Taş arkadaşımız demiş ki adın ne lan? Erkin. Evet, en alt KZ24 nerede geldiğinde 50 abone olunca söyleyeceğim. Shorts videosu olarak. Neyse. Erkin selamünaleyküm. Aleyküm selam. Benim tahmin et 1 dolar. Öykü Nilgöyük. Asla bir soruya, asla bir yoruma verdiğin yanıtta seni bulmadım. Asla. Ve bu arada profil fotoğrafı çok güzel. Yetersiz bakiye. Devam edelim. Mesela yani şarkısından edit yap. Yine Deniz Çetintaş. Yaptık, hatta iki tane yaptık. Devam gelir mi bilmiyorum. Çünkü yapacak karakter bulamıyorum. Soruların videonu alırsan sevinirim. Şimdiki soruların hepsini yine Deniz Çetintaş arkadaş sormuş. Abi bu kadar çok soru sorma, herkesin hakkını yeme yeme. Neyse. Oh, yaşın kaç? 11, hatta bununla alakalı bir video var. Eğer izlemediysen hadi izle. Dünyada en fazla sevdiğin kişi kim? Dünya dediğine göre ölen birini söyleyemem. O yüzden annem ve babam, hatta ablamı da söyleyeyim. Sonra kamera arkasında şlap şlap olmasın iş. Şlap şlap. Devam edelim. İspanyolca konuşabiliyor musun? Si, puedo hablar. Derim ki evet, konuşabiliyorum. Sadece bu üç kelimeyi biliyorum. Neyse.
Arda mı Yamal mı? Şimdi bu Arda kim, Yamal kim? Yani gidip bunlar YouTuber'a çıkabilir, futbolcu da çıkabilir, basketbolcu da çıkabilir, voleybolcu da çıkabilir. Sonuçta mesela erkek voleybol takımları ve kız futbol takımları gibi şeyler de var, neyse. Şimdi eğer futbolcuysa Arda, çünkü Arda Güler olma şansı var. Yamal'ı tanımıyorum. Zaten futbolla alakam bile yok. Sonraki sorumuz yok. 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 Evet arkadaşlar, şimdi sorular bitti ama video çok kısa oldu. O yüzden ben kendime birkaç bir soru soracağım. Şimdi siz neyi merak edebiliyor olabilirsiniz? Ya sorulan sorularda genelde bu tarz şeyler oluyor. Mesela oynadığın oyunlar hangileri? Onları söyleyeyim mesela. Brawl Stars, FNAF 1, 2, 3, 4. Ondan sonra bir ara Minecraft sarmıştı ama sonra sıktı. Clash Royale, Clash of Clans, Squad Busters. Onun dışında pek bir oyun oynadığım yok. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Şimdi soruların mantığını çözmeye çalışacağım. Şimdi erkek kanka ne haber, ben Damla. Bu bir soru değil. Yani ne haber andan ana göre değişebiliyor Damla. Adın ne lan? Zaten biliyorsun, okulda söyledim bin kez. Herkese selamünaleyküm. Beni tahmin et 1 dolar var. Bu güzel bir soru. Beni tahmin et. Çünkü ne ismine bir şey koymuş ne de farklı bir yer. Sadece bir soruya cevap vermiş yanıt olarak. Damla ben Öykü mü, Deniz ben Öykü mü ne yazmış işte. O yüzden de oradan buldum ama güzel bir soru tabi. Onun dışında yaşın kaç? Ya Deniz, şimdi sana şöyle demek istemiyorum. Videolarımı izlemiyorsun demek istemiyorum ama ben zaten bununla ilgili bir video çekmiştim ve muhtemelen tahmin edebileceğin gibi 11. Onun dışında dostum. Dünyada en fazla sevdiğin kişi kim? Bak Deniz, burada haklısın. Güzel bir soru sormuşsun abi. İspanyolca konuşabiliyor musun? Çok güzel bir soru. Hatta bunun diğer dillerini de söyleyebilirdin. Yani şunu demeye çalışmıyorum. Bunu diğer dillerine sorabilirdin. Niye bunu sordun demiyorum. Çünkü ben <laughs> izleyicilerimi seven biriyim ve hatta çoğu videomun yorumlarında da sizin yorumlarınıza kalp atıyorum. Devam edelim. Arda mı Yamal mı? Tanımadığım kişiler. Tabi parantez içerisinde bilmem ne yazsaydım olabilirdi ama beni ters köşe yaptırdığın için beğendim. Şimdi arkadaşlar gerçekten sorular güzeldi ama ben biraz daha fazla yorum var diye hatırlıyordum. Ama öyle hepsi cevapmış.
Belki yeni bir soru cevap videosu gelebilir ama arkadaşlar emin değilim çünkü çok fazla böyle kamera karşısına geçmeyi seven bir insan değilim çünkü insanlar genelde oyun videolarını tercih ediyor böyle kamera karşısında birilerini şey yapmaktan, izlemektense. Mesela gece gizlice AVM'de kalmak güzel bir fikir. Hatta arkadaşlar şöyle bir plan kurduk biz. Damla Anar arkadaşım, hani erkek kanka haber ben Damla diyen kişi. Dedi ki ulan biz de büyüyünce böyle AVM'de kalma, okulda kalma falan yapalım mı? Dedim olur, yapabilirsek eğer hala cep telefon numaralarımız birbirimizde varsa dedim kalalım, hatta bir grup kuruşuruz hep beraber kalalım dedim. Bir de şu an birazcık sohbete gidiyor. Ben sohbet etmeyi seven bir insanım. Özellikle sizle beraber sohbet etmek güzel. Şimdi gerçekten de dedim ki acaba ben kanalımı nasıl büyütebilirim? Bu şekilde arkadaşlar, yani soru cevap videosundan biraz değişti konu ama olsun. Şimdi arkadaşlar video 6 hatta 7 dakika oldu şu an, o da aşırı sıcak oldu. Üzerimde mont var, burada ısıtıcı çalışıyor, görmüyorsunuz. İşte ben yanıyorum. O yüzden arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum. Eğer videoyu hala beğenmediysen like atmayı, abone olmadıysan abone olmayı, çünkü 50 abonede ben bir şey yapacaktım ama unuttum. Unuttum. <laughs> Videoyu izlemem lazım. İşte 50 abone olunca arkadaşlar canlı yayınlar açılabiliyor. Ve ben de sizinle canlı yayın açmak çok istiyorum. Mesela Brawl Talk'ları beraber izlemek. Böyle ne bileyim sizlerle beraber oyun oynamayı çok istiyorum. O yüzden abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.